Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kuzenimle beraber şarkı söyleyeceğiz. Kendimiz yaptık. Hadi o zaman 3'ten geriye sayıp başlayalım. 3, 2, 1, 0. Bir vardım bir yoktum. Gece gündüz dolaşırdım. Eğlenceye doymazdım. Çünkü ben bir çocuktum. Eğlenir mutlu, ay eğlenirdim, mutlu olurdum. Bu kadar, gerisini hatırlamıyoruz değil mi İdil?
Evet.
Bu arada size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu eğer sınıf arkadaşlarım izliyorsa onlar şu mesajı alsın. Bu şarkı biraz saçma olabilir ama dalga geçmeyin ne olur. Bay bay. Ha bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar. Bay bay. Yüzümüzü göstermiyoruz. O yüzden Pikachu'yu koydum. Bu kadar. Yorumlara bir şey sormak istiyorsanız sorun, yanıtlarım.